Tire'de meydana gelen trafik kazasında tanker ve kamyonetin çarpışması sonucu iki kişi yaralandı. Kamyonetin adeta ikiye bölündüğü kaza anı bir işyerinin güvenlik kamerası tarafından böyle kaydedildi. Olay İzmir'de Tire Torbalı yolunda meydana geldi. Tire'den Torbalı istikametine seyir halinde olan kamyonet yolun solunda bulunan işletmeye girmek istedi. Sola manevra yaptığı esnada karşı yönden gelen sıvı gübre yüklü tanker kamyonete çarptı. Çarpışmanın etkisiyle adeta ikiye bölünen kamyonet yol kenarındaki duvara çarptı. Tanker ise devrildi. O anlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Kaza sonucu kamyonette bulunan iki kişi yaralandı. Kazayı çevreden gören vatandaşlar hemen yaralıların yardımına koştu. Yaralılar olay yerine gelen ambulansla Tire Devlet Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındılar.